Göl yaka Efteni Gölü, Efteni Kuş Cenneti. Çocukluğumuzda dalgaların olduğu göl, şu an deniz seviyesinden 115 metre yükseklikte bir gölümüz. Gördüğümüz göl, yakın zamanda şu alandadaki çekmiş olduğunuz bu iskele seneye yıkılacak. Bu göl eski haline kavuşması için mevcut 725 tapu kayıtlarında, 725 hektar olan göl alanı, şu an mevcut 160 hektarda. Sazlık bir alan ve içinde 151 kuş türünün, göçmen kuşlarının uğrak alanı olan bir kuş cenneti. Aynı zamanda 14 balık türünün yaşadığı ve bunun yanında flora bakımından da 96 familyanın yetiştiği türlerin olduğu bir kuş cenneti ve büyük bir göl havzası meydana gelecek. Şöyle de söyleyelim, Abant'ın iki misline yakın büyüklükte bir gölümüz olacak. Düzce'nin, göl yakanın, bölgenin cazibesini artıracak bu bölge. 30 milyon insanın 1 ile 2 saatte ulaştığı göl yaka, efteni, güzel dere şelaleleri, Aydın Pınar Şelaleleri, Düzce'nin Samandıra Şelaleleri bu bölge gerçekten gözül gezilmesi ve görülmesi gereken bölgelerdir. <laughs>